Merhabalar, bugün sizlere AIDS hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. AIDS ilk kez bin dokuz yüz seksenlerin başında Orta ve Güney Afrika'da gündeme gelen ve giderek ürkütücü boyutlara ulaşan, etkeni H I V olan bir enfeksiyon hastalığıdır. H I V bağışıklık sisteminde akyuvarların yapısını bozarak ve sayısını azaltarak vücudun enfeksiyonlara karşı direncini ortadan kaldırır. H I V'in farklı coğrafyalarda değişik moleküler yapı ve klinik bulgularla ortaya çıkan iki türü vardır. H I V bir, Afrika'nın orta, güney ve doğu kesimleriyle Avrupa ve Asya'da etkindir. H I V iki, Batı Afrika'da etkindir. Virulansı H I V birden düşüktür. H I V bir, bağışıklık sisteminin tüm düzenini bozar. H I V girdiği hücrelerde üremeye başlar. Yeni virüslerin gen yapılarında farklılaşmıştır. Ölen hücrelerden kana dökülen yeni virüsler sağlıklı hücrelere girer. Sıvısal bağışıklık sistemi çalışır ve virüs antijenlerine karşı antikor üretilir. Ancak hücre içinde yaşayan virüs hücrelerde saklanarak sıvısal bağışıklık sisteminin antikorlarından korunduğu için bu antikorlar hastalığın iyileşmesini sağlayamaz. H I V ikinin neden olduğu AIDS'in gidişi görece yavaştır. Ancak bulgular ve sonuç değişmemektedir. H I V, bağışıklık sistemini çökerterek bireyi çeşitli hastalıklara karşı korumasız hale getirip hastanın ölümüne neden olabilir. Bu tabloya AIDS nitelemesi yapılmıştır. AIDS, H I V enfeksiyonunun son aşamasıdır ve bu süreçte çıkarcı enfeksiyonlara karşı ve kanserlere sıklıkla rastlanır. Kanında H I V taşıyan kişiye H I V pozitif veya H I V ile yaşayan kişi denir. Kavram bütünlüğü sağlamak açısından yaygın olarak H I V AIDS birleşik terimi kullanılır. H I V kana bulaştıktan sonra uzun yıllar belirti vermeyebilir ve kişi kendini iyi hissedebilir. Bazı olgularda H I V pozitif bir kimsenin sekiz ila on yıl klasik AIDS tablosuna geçmediği görülmüştür. Bilinen ilk AIDS vakaları bin dokuz yüz seksen birde Amerika'nın New York ve Kaliforniya eyaletlerinde rapor edilmiştir. bin dokuz yüz seksen üç yılında hastalığın nedeninin H I V olduğu bulundu ve bin dokuz yüz seksen beşe gelindiğinde bu virüsü tespit eden serolojik kan testleri geliştirildi. AIDS bin dokuz yüz seksenlerin başında Orta ve Güney Afrika'da ortaya çıktı ve başta Afrika olmak üzere AIDS vakalarında salgın düzeyinde artış görüldü. Birleşmiş Milletler'in iki bin dört raporuna göre dünyada otuz sekiz milyon kişi H I V ile yaşıyor. Her yıl beş milyon kişi virüs ile enfekte oluyor ve üç milyon kişi AIDS'ten ölüyordu. bin dokuz yüz seksen bir iki bin sekiz yılları arasında yirmi milyon kişi AIDS nedeniyle hayatını kaybetti. Tüm dünyadaki H I V pozitif vakalarının yüzde yetmişi Sahra altı Afrika'dır. Afrika'daki bazı ülkelerde nüfusun yüzde onundan fazlası H I V ile yaşamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre H I V tedavisine gereksinim duyan insanların onda dokuzu tedavi görememektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak isterseniz info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atın ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.